yirmi sekizinci söz. Şu söz cennete dairdir. Şu sözün iki makamı var. Birinci makam, cennetin bazı letaifine işaret eder. Fakat onuncu sözde on iki hakikat-ı katiya ile gayet kati bir surette ve bu sözün ikinci makamında onuncu sözün hulasası ve esası, müteselsil gayet metin Arabi bir bürhan-ı kati ile gayet parlak bir tarzda vücudu ispat olunan cennetin ispat vücudundan bahis değil, belki şu makamda yalnız sual ve cevaba ve tenkide medar olan birkaç ahvali cennetten bahseder. Eğer tevfik-i ilahi refik olsa, sonra azim bir söz o muazzam hakikata dair yazılacaktır inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşirillezîne âmenû ve amilussâlihat enne lehum cennatin tecrî min tahtiha'l enhâr. Kullama ruzukû minhâ min semeratir rizqa kâlû hâzellezî ruzuknâ min qabl ve utû bihi müteşâbiha ve lehum fîhâ ezvâcun mudahhara ve hum fîhâ hâlidûn. Cennet-i Bakiye'ye dair bazı suallere kısa cevaplardır. Cennete dair cennetten daha güzel, hurilerinden daha latif, selsebilinden daha tatlı olan beyanat-ı ayat-ı Kur'aniye, kimseye söz bırakmamıştır ki fazla bir şey söylensin. Fakat o parlak, ezeli ve ebedi, yüksek ve güzel ayetleri fehme takrib için bazı basamakları, hem o cennet-i Kur'aniye'den numune için, bazı çiçeklerin numunesi nevinden bazı nükteleri söyleyeceğiz. Beş rumuzlu sual ve cevapla işaret edeceğiz. Evet, cennet bütün lezaiz-i maneviyeye medar olduğu gibi, bütün lezaiz-i cismaniyeye de medardır. Sual: Kusurlu, noksaniyetli, mütegayyir, kararsız, elemli cismaniyetin ebediyetle ve cennetle ne alakası var? Madem ruhun âli lezaizi vardır, ona kâfidir. Lezaiz-i cismaniye için bir haşr-ı cismani neden icap ediyor? El cevap: Çünkü nasıl toprak suya, havaya, ziyaya nispeten kesafetli, karanlıklıdır. Fakat masnuat-ı ilahiyenin bütün envaına menşe ve medar olduğundan, bütün anasır-ı sairenin manen fevkine çıktığı gibi, hem kesafetli olan nefsi insaniye, sırrı camiyet itibariyle, tezekki etmek şartıyla, bütün letaifi insaniyenin fevkine çıktığı gibi, öyle de cismaniyet, en cami, en muhit, en zengin bir ayne-i tecelliyat-ı esma-i ilahiyedir.
Bütün hazain rahmetin müddeharatını tartacak ve mizana çekecek aletler cismaniyettedir. Mesela dildeki kuvve-i zayika, rızık zevkinde envai matumat adedince mizanlara menşe olmasaydı, her birini ayrı ayrı hissedip tanımazdı, tadıp tartamazdı. Hem ekser esma-i ilahiyenin tecelliyatını hissedip bilmek, zevk edip tanımak cihazatı yine cismaniyettedir. Hem gayet mütenevvi ve nihayet derecede ayrı ayrı lezzetleri hissedecek istidatlar yine cismaniyettedir. Madem şu kainatın saniyi, şu kainatla bütün hazain rahmetini tanıttırmak ve bütün tecelliyat-ı esmasını bildirmek ve bütün envai ihsanatını tattırmak istediğini, kainatın gidişatından ve insanın camiyetinden on birinci sözde ispat edildiği gibi kati anlaşılıyor. Elbette şu seyl-i kainatın bir havz-ı ekberi ve bu kainat tezgahının işlediği mahsulatın bir meşher-i azamı ve şu mezra-i dünyanın bir mahzen-i ebedisi olan dar-ı saadet, şu kainata bir derece benzeyecektir. Hem cismani hem ruhani bütün esasatını muhafaza edecektir. Ve o sani hakim ve o adil rahim, elbette cismani aletlerin vezaifine ücret olarak ve hıdematına mükafat olarak ve ibadat-ı mahsusalarına sevap olarak onlara layık lezaizi verecektir. Yoksa hikmet ve adalet ve rahmetine zıt bir halet olur ki, hiçbir cihetle onun cemali rahmetine ve kemali adaletine uygun değildir, kabili tevfik olamaz. Sual: Cisim eğer hayati olsa, eczai bedeni daim terkip ve tahlildedir, inkıraza mahkumdur. Ebediyete mazhar olamaz. Ekl ve şürp, bekayı şahsi ve muamele-i zevciye ise bekayı nevi içindir ki, şu alemde birer esas olmuşlar. Alem-i ebediyette ve alem-i uhrevide şunlara ihtiyaç yoktur. Neden cennetin en büyük lezaizi sırasına geçmişler? El cevap: Evvela şu alemde cism-i zihayatın inkıraza ve mevte mahkumiyeti ise, varidat ve masarifin müvazenesizliğindendir. Çocukluktan sinni kemale kadar varidat çoktur. Ondan sonra masarif ziyadeleşir, müvazene kaybolur. O da ölür. Alem ebediyette ise zerrat-ı cisim sabit kalıp terkip ve tahlile maruz değil veyahut müvazene sabit kalır. Varidat ile masarif müvazenettedir. Devri daimi gibi cismi zihayat, telezzüzat için hayat-ı cismaniye tezgahının işlettirilmesiyle beraber ebedileşir.
Haşiye. Şu dünyada cismi insani ve hayvani, zerrat için güya bir misafirhane, bir kışla, bir mektep hükmündedir ki, camit zerreler ona girerler, hayattar olan alem-i bekaya zerrat olmak için liyakat kesbederler, çıkarlar. Ahirette ise, inne dârel âhirete lehiyel hayvan sırrınca, nuru hayat orada ağamdır. Nurlanmak için o seyr-ü sefere ve o talimat ve talime lüzum yoktur. Zerreler demirbaş olarak sabit kalabilirler. Ekil ve şürp ve muamele-i zevciye, gerçi bu dünyada bir ihtiyaçtan gelir, bir vazifeye gider. Fakat o vazifeye bir ücret-i muaccele olarak öyle mütenevvi leziz lezzet içlerine bırakılmıştır ki, sair lezaize teveccüh ediyor. Madem bu dar-ı elemde bu kadar acip ve ayrı ayrı lezzetlere medar ekl ve nikahtır, elbette dar-ı lezzet ve saadet olan cennette, o lezzetler o kadar ulvi bir suret alıp ve vazife-i dünyeviyenin uhrevi ücretini de lezzet olarak ona katarak ve dünyevi ihtiyacı dahi uhrevi bir hoş iştiha suretinde ilave ederek, cennete layık ve ebediyete münasip en cami, hayattar bir madeni lezzet olur. Evet, ve mâ hâzihil hayâtud dünya illâ lehvun ve la'ib ve inned dârel âhirete lehiyel hayvan sırrınca, şu dar dünyada camit ve şuursuz ve hayatsız maddeler, orada şuurlu hayattardırlar. Buradaki insanlar gibi orada da ağaçlar, buradaki hayvanlar gibi oradaki taşlar emri anlar ve yapar. Sen bir ağaca desen filan meyveyi bana getir, getirir. Filan taşa desen gel, gelir. Madem taş, ağaç bu derece ulvi bir suret alırlar, elbette ekl ve şürp ve nikah dahi hakikati cismaniyelerini muhafaza etmekle beraber, cennetin dünya fevkindeki derecesi nispetinde, dünyevi derecelerinden o derece yüksek bir suret almaları iktiza eder. Sual: El mer'u me'a men ehabbe sırrınca, dost dostuyla beraber cennette bulunacaktır. Halbuki basit bir bedevi, bir dakikada sohbet-i nebeviyede lillah için bir muhabbet peyda eder. O muhabbetle cennette Peygamber aleyhissalatü vesselamın yanında bulunması lazım gelir. Halbuki gayrimütenahi feyze mazhar Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın feyzi bir basit bedevi feyziyle nasıl birleşir?
El cevap, bir temsil ile şu ulvi hakikata şöyle bir işaret ederiz ki, mesela gayet güzel ve şaşalı bir bağda, muhteşem bir zat, gayet büyük bir ziyafet, gayet müzeyyen bir seyrengah öyle bir surette ihzar etmiş ki, kuvve-i zaykanın hissedecek bütün lezaiz-i matumatı cami, kuvve-i basıranın hoşuna gidecek bütün mehasini şamil, kuvve-i hayaliyeyi keyiflendirecek bütün garaibi müştemil ve hakeza. Bütün havassız zahire ve batınayı okşayacak ve memnun edecek her şeyi içine koymuştur. Şimdi iki dost var. Beraber o ziyafete giderler. Bir locada, bir sofrada oturuyorlar. Fakat birisinin kuvve-i zayikası pek az olduğundan cüzi zevk alır. Gözü de az görüyor. Kuvve-i şammesi yok. Sanayi garibeden anlamaz. Harika şeyleri bilmez. O nüshetgahın binden ve belki milyondan birisini kabiliyeti nispetinde ancak zevk ederek istifade eder. Diğeri ise bütün zahiri ve batıni duyguları, akıl ve kalp ve his ve latifeleri o derece mükemmel ve o mertebe inkişaf etmiştir ki, o seyrangahtaki bütün incelikleri, güzellikleri ve letaifi ve garaibi ayrı ayrı hissedip zevk ederek ayrı ayrı lezzet aldığı halde o dost ile omuz omuzadır. Madem bu karma karışık, elemli ve daracık şu dünyada böyle oluyor, en küçük ile en büyük beraber iken seradan Süreyya'ya kadar fark oluyor. Elbette dar-ı saadet ve ebediyet olan cennette, bit tarik-ı evla, dost dostu ile beraberken, her birisi istidadına göre sofrayı Rahmanur Rahim'den istidatları derecesinde hisselerini alırlar. Bulundukları cennetler ayrı ayrı da olsa, beraber bulunmalarına mani olmaz. Çünkü cennetin sekiz tabakası birbirinden yüksek oldukları halde, umumun damı arş-ı azamdır. Nasıl ki mahruti bir dağın etrafında, birbiri içinde, birbirinden yüksek, kaidesinden zirvesine kadar surlu daireler bulunsa, o daireler birbirinin üstündedir, fakat birbirinin güneş görmelerine mani olmaz. Birbirinden geçebilir, birbirine bakar. Öyle de cennetler de buna yakın bir tarz ile olduğu, ehadisin mütenevvi rivayatı işaret ediyor. Sual: Ehadiste denilmiş, huriler yetmiş hulleyi giydikleri halde, bacaklarının kemiklerindeki ilikleri görünüyor. Bu ne demektir? Ne manası var, nasıl güzelliktir?
El cevap, manası pek güzeldir ve güzelliği pek şirindir. Şöyle ki, şu çirkin, ölü, camit ve çoğu kışır olan dünyada, hüsün ve cemal, yalnız göze güzel görünüp ülfete mani olmazsa yeter. Halbuki güzel, hayattar, revnaktar, bütün kışırsız lüb ve kabuksuz iç olan cennette, göz gibi bütün insanın duyguları, latifeleri, cinsi latif olan hurilerden ve huriler gibi ve daha güzel, dünyadan gelme, cennetteki nisa-i dünyeviyeden ayrı ayrı hisse-i zevklerini, çeşit çeşit lezzetlerini almak isterler. Demek en yukarı hullenin güzelliğinden tut, ta kemik içindeki iliklere kadar birer hissin, birer latifenin medar zevki olduğunu hadis işaret ediyor. Evet, hurilerin yetmiş hulleyi giymeleri ve bacaklarındaki kemiklerin ilikleri görünmesi tabiriyle hadis-i şerif işaret ediyor ki, insanın ne kadar hüsünperver ve zevkperest ve zinete meftun ve cemale müştak duyguları ve hasseleri ve kuvaları ve latifeleri varsa, umumunu memnun edip doyuracak ve her birisini ayrı ayrı okşayıp mesud edecek, maddi ve manevi her nevi zinet ve hüsnü cemale huriler camidirler. Demek huriler, cennetin aksam-ı zinetinden yetmiş tarzını, bir tek cinsten olmadığından birbirini setretmeyecek surette giydikleri gibi, kendi vücutlarından ve nefis ve cisimlerinden belki yetmiş mertebeden ziyade ayrı ayrı hüsün ve cemalin aksamını gösteriyorlar. Ve fîhâ mâ teştehîhil enfus ve telezzül âyun işaretinin hakikatini gösteriyorlar. Hem cennette lüzumsuz, kışırlı ve fuzuli maddeler olmadığından, ehli cennetin ekl ve şürbünden sonra kazuratı olmadığını hadis-i şerif beyan ediyor. Madem şu süfli dünyada en adi zihayat olan ağaçlar çok tegaddi ettikleri halde kazuratsız oluyorlar, en yüksek tabakayı hayat olan cennet ehli neden kazuratsız olmasın? Sual. E hadis-i şerifede denilmiştir ki, bazı ehli cennete dünya kadar bir yer veriliyor. Yüz binler kasır, yüz binler huri ihsan ediliyor. Bir tek adama bu kadar şeylerin ne lüzumu var? Ne ihtiyacı var? Nasıl olabilir ve ne demektir? El cevap. Eğer insan yalnız camit bir vücut olsaydı veyahut yalnız mideden ibaret nebati bir mahluk olsaydı veyahut yalnız mukayyet, ağır ve muvakkat ve basit bir zat-ı cismaniye ve bir cismi hayvaniden ibaret olsaydı, öyle çok kasırlara, çok hurilere layık ve malik olmazdı.
Fakat insan öyle cami bir mucize-i kudrettir ki, hatta şu dünyayı fanide, şu kısa bir ömürde, şu inkişaf etmemiş bazı letaifinin ihtiyacı cihetiyle, bütün dünyanın saltanatı, serveti ve lezaizi verilse, belki hırsı tok olmayacaktır. Halbuki ebedi bir dar-ı saadette, nihayetsiz istidada malik, nihayetsiz ihtiyaçlar lisanıyla, nihayetsiz arzular eliyle, nihayetsiz bir rahmetin kapısını çalan bir insan, elbette ehadiste beyan olunan ihsanat-ı ilahiyeye mazhariyeti makuldür ve haktır ve hakikattır. Ve şu hakikat-ı ulviyeye bir temsil dürbünüyle rasat edeceğiz. Şöyle ki, bu dere bahçesi gibi, haşiye, sekiz sene kemal-i sadakatle bu fakire hizmet eden Süleyman'ın bahçesidir ki, bir veya iki saat zarfında şu söz orada yazıldı. Bu dere bahçesi gibi şu barla bağ ve bahçelerinin her birinin ayrı ayrı maliki bulunduğu halde, Barla'da gıdası itibariyle ancak bir avuç yeme malik olan her bir kuş, her bir serçe, her bir arı, bütün Barla'nın bağ ve bostanları benim nüzhetgâhım ve seyrangâhımdır diyebilir. Barla'yı zapt edip daire-i mülküne dahil eder. Başkalarının iştiraki onun bu hükmünü bozmaz. Hem insan olan bir insan diyebilir ki, benim Halık'ım bu dünyayı bana hane yapmış. Güneş benim bir lambamdır. Yıldızlar benim elektriklerimdir. Yeryüzü çiçekli miçekli hallarla serilmiş benim bir beşiğimdir der, Allah'a şükreder. Sair mahlukatın iştiraki onun bu hükmünü naksetmez. Bilakis mahlukat onun hanesini tezyin eder. Hanenin müzeyyenatı hükmünde kalırlar. Acaba bu daracık dünyada insan, insaniyet itibariyle, hatta bir kuş dahi böyle bir daireyi azimede bir nevi tasarruf dava etse, cesim bir nimete mazhar olsa, geniş ve ebedi bir dar-ı saadette ona beş yüz senelik bir mesafede bir mülk ihsan etmek nasıl istibat edilebilir? Hem nasıl ki şu kesafetli, karanlıklı, dar dünyada, güneşin pek çok aynelerde bir anda aynen bulunması gibi, öyle de nurani bir zat, bir anda çok yerlerde aynen bulunması, on altıncı sözde ispat edildiği gibi, mesela Hazreti Cebrail aleyhisselam, bin yıldızda bir anda hem arşta, hem huzur-u nebevide, hem huzur-u ilahide bir vakitte bulunması, hem Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın haşirde bir anda ekser etkiyâ-i ümmetiyle görüşmesi, dünyada hadsiz makamlarda bir anda tezahür etmesi, ve evliyanın bir nevi garibi olan aptalların bir vakitte çok yerlerde görünmesi ve avamın rüyada bazen bir dakikada bir sene kadar işler görmesi ve müşahede etmesi ve herkesin kalp, ruh, hayal cihetiyle bir anda pek çok yerlerde temas edip alakadarane bulunması malum ve meşhud olduğundan, elbette nurani, kayıtsız, geniş ve ebedi olan cennette, cisimleri ruh kuvvetinde ve hıffetinde ve hayal süratinde olan ehli cennet, bir vakitte yüz bin yerlerde bulunup, yüz bin hurlerle sohbet ederek, yüz bin tarzda zevk almak, o ebedi cennete, o nihayetsiz rahmete layıktır. Ve Muhbir-i Sadık'ın aleyhissalatu vesselam haber verdiği gibi hak ve hakikattır. Bununla beraber bu küçücük aklımızın terazisiyle o muazzam hakikatler tartılmaz. İdrak-ı maali bu küçük akla gerekmez, zira bu terazi o kadar sıkleti çekmez. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Allahümme salli ala habibikellezî fetaha ebvâbel cenneh bihabibiyetihi ve bisalatihi ve eyyedethu ümmetuhu ala fetiha bisalavatihim aleyhi aleyhissalatu vesselam. Allahümme dekhilnel cennete ma'al ebrar bi şefaati habibikel muhtar. Amin. Cennet sözüne küçük bir zeyl, cehenneme dairdir. İkinci ve sekizinci sözlerde ispat edildiği gibi, iman manevi bir cennetin çekirdeğini taşıyor. Küfür dahi manevi bir cehennemin tohumunu saklıyor. Nasıl ki küfür cehennemin bir çekirdeğidir, öyle de cehennem onun bir meyvesidir. Nasıl küfür cehenneme duhul ne sebeptir, öyle de cehennemin vücuduna ve icadına dahi sebeptir. Zira küçük bir hakimin küçük bir izzeti, küçük bir gayreti, küçük bir celali bulunsa, bir edepsiz ona serkeşane dese, beni teedip etmezsin ve edemezsin. Herhalde o yerde hapishane yoksa da, tek o edepsiz için bir hapishane teşkil edecek, onu içine atacaktır. Halbuki kafir, cehennemi inkar ile, nihayetsiz izzet ve gayret ve celal sahibi ve gayet büyük ve nihayetsiz kadir bir zatı tekzip ve isnad-ı acz ediyor. Yalancılıkla ve aczle ittiham ediyor. İzzetine şiddetle dokunuyor. Gayretine dehşetli dokunduruyor. Celaline asiyane ilişiyor.
Elbette farz-ı muhal olarak cehennemin hiçbir sebebi vücudu bulunmazsa da, şu derece tekzip ve isnad-ı aczi tazammun eden küfür için bir cehennem halk edilecek, o kafir içine atılacaktır. Rabbena ma halakte hâzâ bâtila, subhaneke fekina azâben nâr.